Bir dakika, JYP'ye başvurmam lazım. Bir yüzümü atayım. Şimdi sıra dans ve seste. Hepsini attığıma göre beklemede kalayım. Bir dakika, aklıma çok yaratıcı bir şey geldi. İnsanlara yanlışlıkla JYP'ye başvurduğumu söyleyeyim. Neyse, o zaman fancam da buldum. Hadi yaptım videoyu atayım. Çok güzel oldu bu iş her neyse. Birkaç video daha hazırlayayım bari. Bir dakika, kurgu olduğunu anlayanlar olmuş. Nasıl anladınız MK gayet gerçekçi. Bir dakika, kurgu diyenler artmış. Çok linçlenmişim, ne yapacağım? Hayır olamaz, bu doğru değil bir kere. Yedek hesaba girip kurgu diyenleri mi linçlesem, ne yapsam? Ga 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 l l ga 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 ga.